Ah, sonunda çocuğum doğdu. Yaşasın. Ah. Artık ben kalkayım izninizle doktor. Doktor yok. O zaman biz de gidelim. Neyse limuzinimizle gidelim. Güzel limuzin. Biz çok zenginiz. Neredeydi evimiz? Hemen karşıda. Çok eğleniriz. Aa, burada bir fakir var. Fakir. <laughs> Biz bu kadar güzel bir yerdeyiz şu anda. Neyse, o kadar çok abartmayayım. Ha, çocuğun cinsiyetini de göremedim ki daha. İnşallah kızdır. Oh, lütfen kız olsun. Sonra bakacağım. <laughs> Buradayım. Evimiz çok güzel. Artık evimize geçelim. Odaya geldik. Şimdi gel bakalım. Ne? Bu erkek mi? Ne? Olamaz. Ne yaptım? Olamaz. Ben hemen giyineyim de sen şurada bekle. Şurada uyursun artık. Gel bakalım şuraya. Al. Bak böyle uyuyacaksın. Uyumayı biliyor bilmiyor ya. Değil de şaka maka değil. Gerçekten de bu erkek. Of, ne yapacağım ben şimdi ya? Nereye atsam şu kızın yanına mı götürsem ya? Of, ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ay bu da beni anlamıyor. Beni anlamadığı için her şey mükemmel ötesi. Neyse gel bakalım sen buraya gel bakalım, gel gel. Bak nereye geleceksin, geleceksin. Fakirler bile bebek arabasıyla taşırken ben sepette taşıyorum. Gel bakalım. Hop. At orada. At orada benim. Ay demek de istemiyorum ha. Hı. Ama bakalım gel buraya, gel gel gel. Bak bak bak. Su var, su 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 su. Tamam tamam, su bitti bitti bitti. Gel bakalım, gel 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 gel. Gel bakalım gel. Buraya atla. Yemek. Mama. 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 Ne mamasıymış. Ay ay of of of. Açayım. Şu kapıyı, çık şuradan. Uf, hadi bakalım. Ha. Kapıyı kilitlemeden çıkmıyorum. Hadi bakalım. Huy huy huy. Nereye bıraksam seni de bilmem ki yani.
Şu şekilde gidelim ya. Şoför, şoför.
Ne oldu? Ben şoförüm.
Şoför nereye gidiyorsun? Şoför şimdi bizim... Bak. Şoför diyorum. Bak sana diyorum ki. Şoför nereye gideceğimizi bilmiyorum ama şuradaki eve götürsene beni ya. Beni bir götür ya. Beni bir götürüver.
Tamam. Şurada da evi maalesef kapatmışlar.
Of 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 of. Ne olacak? Aa, şu eve bırakıverelim bu. Şu eve bırakalım. İnşallah Türk değillerdir de iyi anlaşırız. Ay. İnşallah Türk değillerdir. İnşallah Türk değillerdir. Tamam geldik geldik geldik. Hop. Tamam teşekkürler şoför. Burada kal. Ding dong ding dong ding dong. Take this baby. Take this baby. Ne? Banlandı mı? Lan abi. Abi sen bunun hesabını ödeyeceksin abi ha. Sen bunun hesabını ödeyeceksin. Nerede bu? Nerede bu çocuk? Nerede bu çocuk? Nerede bu çocuk? Çabuk çabuk gel. Çabuk gel lan. Ücretsiz bebek, ücretsiz bebek, ücretsiz bebek. Satıyoruz, satıyoruz. Satıyoruz ücretsiz bebek. Alabilirsiniz, alabilirsiniz. Hadi gel bakalım gel. Gel güzelim gel gel gel. Bak, bak şurada abilerim var. Bak şurada ablalarım var. Bak şurada abilerim var. Bak şurada ablalarım var. Ay gidiyor çocuk, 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 çocuk. Ay yürümeyi de bilmiyor bu. Aa! Ne? Yola çıktı. Nerede bu? Buradaymış. Ay bir an gerçek annesiyim ama kanka ya. Ben bunu nereye bırakacağım? Aa şuradaki otele bırakabilirim. Ha, şu çalılıklara bırakıvereyim ben. Bunu çalılıklara bırakayım. Of, ne yapıyor bu çocuk? İnanamıyorum. Benim peşimden bırakmıyor.